Evet Güler ablacığım, nasıl buldun tavuklu garnitürlü böreği?
Tadı fena değil ama kopmuyor birbirinden. Sanki lastik gibi.
Kopmuyor birbirinden derken?
Çok sert. Yani iki saat kesemedim ben.
Kesilmiyor.
Ben de kesemiyorum ama gerçekten.
Yani çok lastik gibi.
Ne diyorsun Çağla?
Ben katılmıyorum. Ben kestim. Onlar yiyene kadar üç dilim falan yedim. <laughs> Lezzetini de sevdim. İçinde kaşar peyniri var.
Katılmayabilirsin ama kesmedik yani.
Ama sizin beğenmeniz önemli değil. Bizim beğenmemiz önemli ya şu an.
Tabii ki içinde kaşar peyniri var. Donma sebebi o.
Kesemedim yani, herkes de gördü, kamerada gözüküyor, kesen, kesilmiyor yani.
Ama kesilmiyor gerçekten yani. Bakın.
Tamam, sertliğini şuna sertliğini şuna bağlayabiliriz.
Bak bak Kadir Bey ha. Ortasından bak, kenarından bile hiç kesilmiyor.
Güler Hanım, cevap veriyorum size.
Evet. Evet.
Sertliğini şuna bağlayabiliriz. İçinde kaşar peyniri de vardı içini yumuşak tutması için.
Tadını alamadım kaşar peyniri.
Bekledi, dondu.
Sadece tavuk.
Peki Engin Hanımcığım siz nasıl buldunuz?
Hamurun sert olması bence hamura sürülen harçtan dolayı sertleşmiş. Bir de et, böyle ekmek arası tavuk yer gibi ben, bana he
Döner gibi mi?
Evet, tavuk.
he, şey karışmamış bana yani. Belki arkalarda kaldı. İki sefer kestim. E, yok, bir şey görmedim.
Kaşar yok yani.
Sadece tavuk gördüm.
Gözükmüyor.
Peki Çağla ne diyorsun? Yani şimdi ısırırken sert değil ama keserken sert.
Sert.
Evet, evet.
O zaman bunun sebebi kaşarın donması mı?
Evet, kaşarın donmasıdır Kadir Bey. Üzerine, garnitürün üzerine kaşar koyup sardık ya.
Gözükmüyor yani, kaşar gözükmüyor.
Dolayısıyla o sertleştirdi böreği diye düşünüyorum.
Gözükmüyor, kaşar olduğu
Güler abla
Eriyor
gözükmüyor.
ısrarla kaş.
hanımefendi, pişiyor, eriyor ya içinde.
Yani gözü nasıl erir ya? Gözükmüyor. Bayağı tadı da alınmıyor.
Rendelenmiş kaşar peyniri nasıl pişerken kalıp gibi kalıp.
Çağlar Ağa'nın tadı olur kaşarın. Hani tadı yoktu. Tadı yok. Kaşar tadı yok. Tavuk tadı geliyor ağzınıza.
Belki az geldi istesem olabilir.
Peki Engin Hanım beğendiniz mi?
İyi, fena değil.
İyi, fena değil. İpek Hanım
Çıtırlığı güzel. Kesemedik. Bir de ben tadını hiç beğenmedim. Çok ağır geldi bana. Niye bilmiyorum.
ne gibi ağır geldi mesela?
Tavuk olması çok ağır geldi. Bir de tavukla kıyma, içli köfteyle tavuk aynı anda.
Bağdaştıramadınız.
Evet. Yani bir patatesli olabilirdi. Beyaz peynirli seviyorum dediniz. Beyaz peynirli olabilirdi. Ki siz el açması da yapabilirdiniz bence.
Farklı bir şeyler tadalım istiyorum arkadaşlar gittiğimiz evlerde. İşte kek, ne bileyim, mayalı poğaça, bunları zaten yiyoruz ki.
Nasıl farklı bir şey? Abi ben de de içli köfte yaptım, sen de de
Hayır,
Yok, börek için
yapmışsın.
ben börek için konuşuyorum.
söylüyor.
Daha önce yemiş miydiniz tavuklu garnitürlü börek örneğin?
Evet yedim.
O daha mı yumuşaktı?
Evet.
Peki Bedirhan Bey?
Tavuğun kokusu çok ağır ve tuzu hiç yok.
Evet, bana da öyle geldi.
Ben almadım, bilmiyorum.
Ve aşırı tuzsuzdu.
Bedirhan'ın, Bedirhan Bey'in farklı bir damak zevki var zaten.
Ben zaten normalde de tavuk yemiyorum. Seven bir insan değilim.
Anladım. O zaman sizin hassasiyetiniz olduğu için size biraz daha ağır koktu.
Belki de.
Peki Çağla'cığım eline koluna sağlık. Ee, senden biraz daha canlı olmanı bekliyorum sadece.
Tamam.
Ee, şöyle söyleyeyim, bana sadece tavukla böreği çok bağdaştıramadım. Ya da bunun içine dediğim gibi beşamel sos girseydi daha yumuşak olabilirdi. Çünkü tavuğun budu da değil bu, göğsü. O yüzden yağsız olmuş, sertleşmiş.
O yüzden sertleşti diyorsunuz.
İçinde sütlü, yumurtalı, yağlı bir harç da yok. Hani böreği yumuşak tutacak, onu kabartacak da bir şey yok. Direkt tavuk, tavuğun göğsünü sardığın için çiğnerken de sası sası bir çiğneme geliyor. Yoksa böreğin kızarması güzel olmuş. Bana bir tavuk kokusu da gelmedi ağır olarak.
Evet.
Tek sıkıntısı ya beşamel sos ya da yumurtalı sütlü harç yapman gerekiyordu diye düşünüyorum.
Beşamel sos giriyor ama buna benim bildiğim.
Evet, giriyor.
Evet.
Yapanlar yer var.
Siz
Peki, evet, hazırsanız içli köftenin tadına bakalım, buyurun. İsteyenler eliyle yiyebilirler. İnceliğini anlamak için bence eli, elinizle yiyin.
Evet Güler abla, ama bak hakkaniyetli bir yorum yap.
Bak çok kalın olmuş. Artık hamur hamur kokuyor yani. Dün ben şeyime hani akacak nerede şey?
Ya e, ellerimiz yağlandı, geçti peçeteye yağ.
Göremiyorum ben. Ben bir şey göremiyorum ki ya. Bak.
Ama sizinkine göre bir de yorumlayın o zaman. Bakın
Benimki daha lezzetli olmuştu bence.
sizinkine göre daha lezzetli ve soslu, yağlı mı?
Evet. Ya sizinki değil, benimki daha lezzetliydi. Hamur kokuyor.
Hayır bunu ne?
Hamur bura.
Hamur mu kokuyor?
Evet yani daha çiğ. Baksana ha, bak içi.
Çiğ kokusu nasıl gelecek? Islattım da ben bulguru çiğ kokmasın diye.
Bir tane bak bak. Hamur.
Biraz kalın olmuş olabilir derse katılacağım buna ama hamur.
Kalın da hamur da tabii kalın olunca içi hamur kalıyor hanımefendi.
Peki düne göre düne göre seninki mi daha yağlıydı, bu mu daha yağlı?
Bu daha biraz az bir tık daha yağlı.
Bir tık. Peki beğendin mi beğenmedin mi lezzetini?
Yok içini de beğenmedim ben.
Niye beğenmedin için?
Bilmiyorum.
Kız nasıl bilmiyorum, beğenmedim diyorsun, niye beğenmediğini bilmiyor musun?
Belki bizimkinde kişniş olduğu için bunda yok. Bilmiyorum.
Peki Engin Hanımcığım?
İçi güzel. Ama şey e, dışı biraz e, sert.
Sert.
Evet yani ha, hamur yoğrulurken biraz yum.
Peki dünkü işi köfte mi bugünkü işi köfte mi? Şunu soruyorum sana. Güler Hanım tecrübeliyim dedi.
Ha ha.
Çağla Hanım biraz daha genç bir yaşta. İkisini karşılaştırdığında hangisi daha güzel?
Tabii canım. Şimdi bir de yörenin yedi, yemeği farklıdır. Ee, he, he, he.
Bak şimdi yörenin yemeği farklıdır. Mesela o kişniş kattı. Kişniş hepimiz yemiyoruz.
Evet.
Yani kişniş kattı diye ben onun içli köftesine hayır olmamış diyemem. O öyle yapıyor ama şunu sormak istiyorum.
He, ha ha ha.
Isırdığında hmm, ha, bu mu güzel olmuş?
Damak tadıma göre bu.
Ha, onu soruyorum.
Evet, damak tadıma bu. Yani benim, ben şimdi yalan
Peki ya, bu da dedi çok yağlı değil dedi. Hani benimkini eleştirdiniz ama dedi içinin yağ oranı nasıl?
fena değil. Yani çok zaten çok yağlı olmaz.
Peki.
Olmaz yani.
Tamam.
Ama
İyi.
İpek
yeterince ıslak içi yerken hissediliyor.
He.
İpek Hanım.
Bu daha güzel dünkünden ama bir tık kalın olmuş yine dediği gibi.
Peki iç lezzeti mi güzel
Evet.
Evet, daha güzel olmuş.
olmuş?
Yani ama dediğim gibi işte o etten dolayı herhalde.
Hmm.
E, tabii ben kuzu eti kullandım.
Ama yine maydanoz var. Siz ne usulü yapıp maydanoz koydunuz?
Bakın ben e, birkaç düne istinaden araştırdım.
Hı hı.
E, koyma, koymasam mı acaba dedim. Birkaç sitede önüme gelen inceledim, ya, yazıyorum. E, maydanoz gördüm tariflerde ben. Hepsinde gördüm.
Sen internetteki tariflere çok aldanma.
Ve ben zaten
Onlar öyle rastgele çoğu yazılan tarifler.
ama ben zaten hep
Evde canı sıkılan yemek sitesi açıyor zaten, kafasına göre tarif yazıyor.
bakın ben çok ince kıydım.
Hayır doğru.
Ben her yaptığımda da koyuyorum maydanoz, e, yakıştığını düşünüyorum. Bunda hiç hissedilmedi bile. Çok ince ve az kullandım zaten.
Peki. Bedirhan Bey.
Şimdi ben öncelikle bir şey soracağım. Sizin tuz oranınız fazla yok mu? Yani hani tuz almıyor musunuz
Yok.
Benim yok. Ben bunu ilk günden söyledim zaten.
yani tadınız? Hani hiç tuzu yok çünkü bana mı bir tek geliyor merak ettim yani.
Tuz, tuzsuz yediğim için ben bana iyi geliyor.
Tuz yok mu?
Tuzu
Yok iyi.
Tuzu yok yok.
kesinlikle baharatı tuzu yerinde. Tam şu an tam kıvamında.
Hayır, etinde yemin ediyorum bir, bir gram tuz almadım. Vallahi de almadım, billahi de almadım.
Bir gram.
Yok yani bir gram tuz yok.
Yok tuzu iyi.
Bence var.
Yok ben ben mi tuzu çok fazla seviyorum acaba
Tuzu iyi.
Olabilir.
bilmiyorum ama
Ama sizin
Evet siz seviyorsunuz.
gerçekten tuz yok.
yemeklerinizde de çok aşırı tuz yoktu sizin.
Çıtanın üstündesin.
Ben unutmuştum hani tuz zaten hani gitmiş yani bende zaten ama Ben tuzu herhalde fazla sevdiğim için bana tuzsuz geliyor, bilmiyorum.
Hayır, tuzu fazla seven biri olarak yemeklerinize niye tuz atmadınız onu merak ediyorum ben.
Evet.
Şimdi ben tuzu attım ama oranını tutturamamışım. Yani o kadar çok tuz atmama rağmen gene tutturamamışım.
O öyle olmaz Bedirhan Bey. Çok tuz atarsanız çok tuzlu olur zaten. Kıvamında atarsanız o vurur damağa.
Etin demek ki içi çekiyorsa. Belki bunda da çekti. Bilemeyeceğim. Ama dünküne nazaran evet bu daha lezzetli olmuş ama kalın ve içi de çiğ kalmış.
Peki içinin lezzeti çi- yani çiğ kalmış erkek kıyması mı? Kız beni çıldırtma, bunu sen sorsana, ben soruyorum burada.
Ben şimdi yorgun yorgunum ya.
Aa, şimdi çıldıracağım.
Yorulduk.
Neyi bekliyorsun sormak için, anlatmak için? Anam masadan kalktıktan sonra mı anlatacaksın? Sesim kısık burada beni bağırttırıyorsun.
Bakın. Ha.
Çağla Hanım, ben size direkt hiçbir şey söylemeden şunu göstereyim.
Tamam.
Bak içini boşalttım. Buyurun bakın.
Tamam. Kıymasına mı çiğ diyorsunuz, dışına mı diyorsunuz?
Ben dış, dış beni.
Tamam, dışının e, hamurlaştığını kabul ediyorum. Çok fazla yoğruldu. Böreklerimi kızartırken de kenara bekletmek zorunda kaldım. Dolayısıyla e, bu şekli aldı yani.
Tuz sadece, sadece tuz.
Peki, afiyet olsun.
Başka bir şey demiyorum.
Ee, eline koluna sağlık. Evet, dışı kalın olmuş. Bunu yoğururken de biraz böyle e, nasıl diyeyim sana, çok katı yoğruldu sanki böyle biraz.
Hı hı.
Çok birbirine hamurumsu oldu. Hani açılabilecek tarzdan biraz daha hamur oldu.
Evet. Zorlan, zor toparladık zaten.
Toparlaması zor oldu. Evet. Önce elinde yoğurdun, sonra makineye attın. Herhalde o makinede yoğrulması biraz onu fazla yoğurduğu için böyle hamurumsu oldu.
Olabilir.
Şöyle söyleyeyim. Evet, Güler ablanın içli köftesi de güzeldi ama bunun iç lezzeti daha güzel.
Hı hı.
Çünkü içinde salçanın tadı var, yağın tadı var. Ya içine diyecek lafım yok. Yağı, kıyması, lezzeti çok güzel olmuş. Hem maydanozlu normalde içli köfte olmuyor ama koymuşsun çok da gelmiyor. İnce ince kıyıldığı için gelmiyor maydanoz tadı.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.